Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte madencilik simülatörü oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakalım artık ne kazarsak kazacağız. Elmas, altın vesaire, zümrüt, her şeyden kazacağız arkadaşlar. Ve buradan başlıyorum şöyle. Seri bir şekilde kazıyor. Bu ne? Otomatik kazı diyor. Otomatik kazı. Seri bir şekilde kazıyoruz. Buradan şu anda 4 tane elmas geldi. Hop hop hop. Bayağı bir zorlanmaya başladık. Şunu iptal diyelim. Devam ediyoruz. Şu anda zorlandık arkadaşlar nedense. 8 elmas daha geldi arkadaşlar. Şu anda bizi yukarı attı. Neden acaba? Bizi bir yere yönlendiriyor şöyle. Buradan kendimize aynen şunlardan falan mı alabiliyoruz acaba? Şöyle bir açtık. Ne geldi? Ortak kaşık diyor. Bunu da mı kazacağız şimdi? Bunu mu kullanacağım ben? Ortak kaşık dedi. Araçlar. Tamamdır. Takılı zaten. Hediyeler. Bundan aldım. Bundan aldım arkadaşlar. Hediyeleri aldık. Şöyle tekrardan açıyorum. Evet arkadaşlar, sıra dışı kaşık geldi. Tekrardan mı açacağız? Var zaten, paramız var aynen. Paramız varken açalım arkadaşlar. Arkadaş dostu vesaire diyor, onu anlamadım. Bu arada Azra Queen selam olsun kendisine. Böyle devam ediyorum arkadaşlar açmaya. Şunlardan açamıyor mu peki? Bunu bırakalım. Bu 25 istiyor. Tamam. Şimdi şöyle tekrardan ineceğiz arkadaşlar. Şuradan atlıyorum. Hızlı bir şekilde kazıyoruz. Bu sefer çok daha hızlı kazıyoruz arkadaşlar. Farkındaysanız. İnanılmaz hızlı bir şekilde kazıyoruz. Devam ediyorum. 37 tane şu anda elmas var. 52, 53. 53 tane oldu arkadaşlar. Devam, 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 devam. Tamam, başa geri. Tekrardan atlayabiliyor muyum? Tekrardan şöyle bir atladım. Tamam, tamam, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu. Şöyle başa geri aldım. Tekrardan bir sandık açmaya çalışacağım. 25'liklerden açacağım arkadaşlar. Şöyle açalım. Nadir kepçe geldi. Çok güzel.
Hop. Ortak kepçe geldi. Bakalım devam edelim şimdi. Nereye kadar ineceğiz onu göreceğiz. Kazmaya devam ediyorum şu anda. Bayağı hızlı bir şekilde kazıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok hızlı bir şekilde kazmaya devam ediyorum. Bayağı oldu arkadaşlar. Bayağı oldu. Bayağı oldu. Bravo. Ne vereceğini sizlerle birlikte görelim arkadaşlar. 300 elmas veriyoruz ve ortak pençel diye bir şey çıktı. Bakalım bu kazmamızı ne kadar etkileyecek arkadaşlar. Hemen görelim, test edelim. Hediyelerimizi alalım arkadaşlar. Çok önemli. Hatta 300'lükten bir tane daha açıyorum ben şöyle. İnşallah şu %1 şanslılıktan gelir. Ve güzel bir şey verir. Biz de hızlı bir şekilde derinlere ineriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gelişmem gerekiyor. Nadir pençe geldi. Nadir pençe. Yüzde kaç şeyim varmış bunun? %15 çıkma oranı varmış. Güzel bir şey geldi. İniyorum hemen. Bakalım hızlı bir şekilde iniyoruz bu sefer. Oo, çok hızlandık. Çok hızlandık arkadaşlar. Çok iyi. Tamam, bundan sonrası zor. Bundan sonrası zor. Tekrardan iniyorum. Hadi 1.5 yapalım arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Haydi bakalım. 1.5 yapalım, bir tane daha açalım. Yaptık ve bir tane daha açıyorum. İnşallah tekrardan dediğim gibi şu %1'likten istiyorum arkadaşlar. Bir açıyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Sıradan kazma. Bayağı derin bir şey açtık bu arada. Paramız çok hızlı yükselmeye başladı farkındaysanız. Tamam, şöyle bir daha atlıyorum. Hop. Ve 3000 yaptıktan sonra arkadaşlar 2 tane açacağım. Evet, şimdi 2 tane açmaya gidiyorum. İnşallah %1'likten gelir. 2 tane. O zaman coştururuz zaten. Evet arkadaşlar. Epik kazma geldi. Bu da iyidir. Bu da iyidir. İyidir. En azından epik yani %10'luk güç çok iyi. Hadi bakalım %1'likten de gelirse. Hop. Sıradan kazma geldi. Bir işe yaramıyor.
Birleştirebiliyoruz değil mi? Şöyle. Sıradan kazmadan çünkü var. Böyle craft dedik. Hadi bakalım nadir verirse buradan çok iyi olur. Sıradan kazma verdi tekrardan. Bir tane daha yapma şansım oluyor. Sıra dışı SYT dedi. Bu neymiş? Kaç yüzdesi kaç? Yüzdesi %29. Araçlara geldik. Takılı. Tekrardan atladıktan sonra 15.000'likten bir tane daha açıyoruz. %1'lik bu var. %10'luk bu. O zaman %1'lik istiyoruz tabii ki. Şöyle açıyorum. Ortak çekiç. Devam edelim. Bu seferki hıza bakın arkadaşlar. Bayağı bir hızlandık ya. Çok hızlandık. Çok hızlandık. Yani oyunun sesi değişmeye başladı. 15 birlikten bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Ortak çekiç tekrardan geldi. 30 binlikten açacağız arkadaşlar şimdi. Ortak matkap geldi. Bu büyük ihtimal en kötülerindendir tahminimce. Çünkü aynen. Ama yine de bizim kullandıklarımızdan iyidir. Şu anda puanım 116.000. Atlıyorum. Parama bakıyorum. 7.000 oldu. 25.000 bir tane daha açarsak çok daha hızlı bir şekilde ilerleriz. Açıyoruz. Ve ortak matkap geldi az öncekinden. Basit bir şey ama olsun. Bakalım tekrardan devam edelim. Atlıyorum, hadi bakalım. Şu parayı 50.000 yaptıktan sonra arkadaşlar o kazmayı da alacağım. Bakalım onun gücü nasıl. Parayı 50.000 yapıyoruz. Hadi bakalım. Tamamdır. 50.000 yaptık arkadaşlar. Bir tane açıyorum. Şöyle.
Hop. Epik alev fırlatıcı. Oo, bayağı iyi bir şey geldi bence ya. Bayağı iyi bir şey geldi. %10'luk geldi hem de. Of, çok güzel bir şey geldi. Şu anda var ya uçarız tahminimce yani. Of. Çok hızlı. Çok çok hızlı arkadaşlar. Paraya bak. Arkadaşlar bu nasıl bir hız? Of of of. Hıza bakın, hıza bakın arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı. Fena paralar geliyor ya. Fena paralar geliyor. Bak bak bak, fena paralar geliyor. 50 binlikten bir tane daha açalım bence. Arkadaşlar 447 bin gücüm oldu. Bayağı bir gücüm oldu. Bayağı bir şekilde, iyi bir şekilde devam ediyorum şu an. Tekrardan. 50 binlikten bir tane açacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Orta kale fırlatıcı. Tekrardan atladım. 7000, 8000, 9000, 10000, 12000, 13000. Bayağı bir tekrardan kazmaya başladık. Of. Fena paralar var. Fena paralar var. Şu anda dünyanın birincisi adam 396 milyon parası var. Oha. Çok fazla kasmış. Onun gibi olur muyuz acaba böyle? <laughs> Of, bayağı kasıyoruz, bayağı kazıyoruz, bayağı kazıyoruz. Of of of, fena paralar var arkadaşlar. Fena. Efsane paralar kastık ya. Efsane paralar kastık. Yani hiç bu kadar beklemezdim. 33.000, 34.000. Çok hızlı bir şekilde kasıyoruz. Arkadaşlar efsaneyiz, efsaneyiz. 61.000 oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi videolar sürekli olarak gelmeye devam ediyor. Siz de abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.